Merhaba arkadaşlar, survival çekeceğim. Burada bir ev buldum. Kuralları var. Hoş geldiniz. Bu multiplayer server için yapılmıştır. Tek kural var. Hiçbir şeyi kırmayın. Evde her şey hazır. Sandıklarda sürpriz var. Herkes bir tane alıyor. Ya ben zaten tek kişi oynuyorum. Server benim server. Oo, burada zırhlar var. Ve bir altın elma var. Güzel. Hemen giyelim. Çok seksi durdu bu üzerimizde. Evet. Bakalım bu sandıkta da silahlar var. Bir tane altın alayım. Evet, bunun özelliği sanki daha iyi. Ben bundan alayım. Burada da bir tane. Şundan alayım. Bunlar lazım olursa diye aldım. Evet. Büyü masası var. Kitaplıklar niye koymuş bilmiyorum. Evet, akşam olmuş, ben içeri gireyim ve bir checkpoint yapalım. Evet, checkpoint güzel. Yaptık. Öldüğümüzde buradan başlayacağız. Bir maden kazayım. Şurada yok mu kürek? Varmış. Kürek niye almadık? Bilmiyorum. Neyse. Biz maden. Dışarıda creeper var. Oho, patladı. <laughs> Hiç, hiç hoş olmadı. Neyse, eve zarar gelmedi. Benim için önemli olan oydu. Hemen şurayı şey yapmayacağım ya. Patladığı yerden maden kazacağım. Hazır bana yer açtı işte. <laughs> Burada hazır her şeyi demirden yapmış. İyi, güzel, hoş. Evet, ben buraya gelene kadar birkaç canavar öldürdüm. O yüzden <laughs> 9 levelim. Yani niye merak ederseniz, yani nedenini sorarsanız diye dedim. Birkaç kapışma yaşadım da. <laughs> Ama tabi o zaman yalnız değildim, arkadaş falan vardı. Bir canavara iki kişi falan dalıyorduk. <laughs> Ben vuruyordum, kaçıyordum, o vuruyordu, kaçıyordu falan böyle. Tamamlayınca. Bu hayvan gibi kazıyor. Verimliliğim var. Evet.
Elmas olsa bu kadar kazmaz. Oho! Cave buldum arkadaşlar. Cave, wow. Süper. Of! Of! Şunlara bakın. Oh, demir de buldum, süper. Hiç demirim var mı? Yokmuş. Yani belki bulmuşumdur daha önceden diye merak ettim de yok. Hiç demirim yok, süper oldu benim için. Demir baltayı bitireceğim ben. Ben balta diyorum. Çapayı. Çapa demişim ya. Bugün bir şey var bende. Konuşamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet, burada bir ses duydum. Bu hiç hoş olmadı. Ve Creeper. Aslında patlasa güzel olur da yanımda patlamasın. Evet, patladı. Hemen şunu toplayalım. Hiçbir şey çıkmadı. Ana. Evet, ama burada bir tane daha demir var. Güzel oldu. Burada lava var. Yani lavaya yakalanmamak için. Oo, zombi. İlk önce şu altını bitireyim de demir daha sağlam. Bakın hemen bitiyor şu altında. Hemen şu lavayı kapatalım biz. Aha, yandık. Son anda yırttım. Niye öyle oldu? Evet, sanırım yavaş yavaş sönecek o. Ben öyle umuyorum. Şuradaki ayrımlara gitmemin tek yolu o. Sönmedi ama ayrıma ulaştım sonuçta. En azından ışık kaynağı. Oh, ben bir sürü iron buldum. Oho, süper. Burada bir sürü de kömür var. Bir sürü meşalemiz olacak. Göremiyor olabilirsiniz. Burada ben iki tane daha kömür buldum. Ben hatta 3 tane buldum. Hatta 4 oldu. Ben göremeyenler için söylüyorum. Bir tane daha cave buldum. Bu cave'e meşale yaptıktan sonra girerim. Açayım önünde. Hemen meşale yapıp şuraya meşale doldurayım da spawn olmasın burada. Deli spawn olur şimdi. Evet, ben nereden gelmiştim buraya? Evet, buldum. Hemen şuradan merdiven yapalım.
Yani ille kendimize kazacağız yani merdiveni. İlle kendimiz kazacağız. Madem cave yapıyorsunuz arkadaş, bir de merdiven koysunuz oraya. Neyse, en azından güneş ışığı gördüm. Evet. Burada bir cave var. <laughs> Kömürümüz var. 10 tane kömür herhalde bunlara yeter. Kaç tane vardı bu arada orada? 12 tane iron. Tamam. Ben de bu arada şuradan meşale yapayım diyeceğim de hiç odunum yokmuş. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Oo, orman da çok uzak. Evet, şurada bir tane ağaç var galiba. Ama şimdilik yeter. O bir tane sapling var. Süper. Yani sapling'in ne olduğunu bilmeyenler için onu hemen İngilizce yapabilirim yani. Tamamdır. Sapling bu. Ha. Fidan. Coin alıyorum biraz. Ne işime yarayacaksa. Pek bir işime yaramaz coin. Bana ağaç lazım. İskelet gelse de öldürsem onu ya. Hemen bir tane sapling'i dikip ağacı büyütürdüm. Öyle de biraz sefil mi olmuş ne? İnsan bir çatı yapardı. Herhalde uğraşmamış. Evet, sanki şurada bal kabağı gördüm ve burada bir ağaç buldum. Yaşasın. Sonra da aşağı düştüm. Sanki biri zorluyor diyecek. Coin varmış. Evet, şurada da bir tane ağaç gördüm. Güzel güzel, yavaş yavaş ağaç topluyoruz. Bu arada 56 tane de altın elmam var. Ben ne yapacağım o kadar altın elmayla ya? Ve bu ağaç büyük, süper.
Evet, kaç tane odun? 18 tane odun. Bu arada bunları şöyle tek tek basmak yerine shift'e basıp bir kere basarsanız hepsi bir kere de olur. Yani bilmeyenler için söylüyorum, bilenler biliyor. Bakın bundan sapling çıkacak mı? Acil lazım çünkü. Ağaç ekeceğim. Ah, hiç ağacım yok etrafta. Nasıl bir yere koyduysa. Ha, elma düştü ve sapling de düştü. Bir tane daha düştü. Süper. Bir tane daha. Oo, süper süper. Kaç tane ağacım oldu? 6 tane ağacım oldu. Hemen onları ekeyim de. Daha düşen var mı? Buraya orman yapacağım. Hop, bir tane daha düşmüş. Hop, bir tane daha. Daha düşen mi? 10 tane. Şurada da var da ona sonra mı gitsem? Hop, bir tane daha düştü. Mesela ben gideyim eve de. Şu evin yakınlarına ekeyim şunları. Bir tanesini şuraya ekeyim. Bir tanesini buraya ekeyim. Bir tanesini de buraya ekeyim. Bir tanesini de buraya ekeyim. Bir tanesini de buraya ekeyim. Daha 7 tane var ya. Ben bir tanesini buraya ekeyim derken yani siz sıkılabilirsiniz, o yüzden öyle demeyeceğim. Direkt ekeceğim. Evet. Ormanımız tamamlandı arkadaşlar. Şimdi eve girelim, bir uyuyalım. Hava kararmaya başladı. Bir şeyler bitti mi? Demir de bitmiş. 12 tane demirim var. Hazır burada sandık varken oraya koyayım. Sandıkta bir şey görmüştüm. 2 tane. Oo. Varmış altın. Ben hemen şey yapalım. 16 tane 8. 64 tane torçum oldu. Bitmez mi daha? 24, 21, 64, 20, tamam, torç. Torç. Süper torçumuz var şu anda. Bir uyuyalım. Sabah olunca Evet, madene gidiyoruz. Bu sefer cimri olmayacağım çünkü hayvan gibi torçum var. Sıkıntı yok yani. Ha, ışık açıldı. Evet, spawn olmuş olabilirdir bu. <coughs> Normaldir. Kusura bakmayın, öksürük tuttu. Evet. Bulduğum köy burası. Şurada bir tane su buldum. Su kaynağı var. Ve okçu buldum. Seni gidi kerata. Süper, çok işime yararsın sen. Acayip işime yararsın. Evet. 3 tane ağacı büyütebileceğiz arkadaşlar. Çok güzel oldu benim için. Bir tane okçu öldürmek. Burada kol buldum. Hemen alayım onları. Evet, kol bakımından sıkıntı çekmiyorum. Bu köyde çok var. Ve cave hayvan gibi büyük ya. Bazı kişiler cave nedir diye sorarsa cave bu. Mağaramsı <laughs> bir yer. En azından ben öyle biliyorum. <laughs> Yanlış biliyorsam yorum yazın. Lan sakın sakın. O kemik bana gelecek yere. Acayip ihtiyacım var o kemiğe. Oo, burada 2 tane iron varmış. Nasıl? Oo, 4 tane varmış. Nasıl gözümden kaçar? Altında da devam ediyor bunlar. Var mı da? Cidden yok mu? Güzellik böyle. Evet, oo, burada daha varmış. Bunlar nasıl gözümden kaçtı? Niye söylemiyorsunuz ya? Oha. Suya düştüm. Ve suya düşmedim. Direkt ben bodozlama çakıldım yere. Krallıkta son nokta. O kadar değil. Evet. Ne taraftan gelmiştik? Ne tarafa gidiyorduk? Sen bu taraftan. Bu tarafa gidiyorduk. Yok, bu taraftan geldik. İşte aşağı düşünce böyle bir tuhaflık oluyor. Kaybediyorum geldiğim yeri.
Burada bir şey var mı? Yok. Allah'tan şunları kazmak zorunda değilim. Çünkü çok başa belalar ya. Acayip başa belalar o gravel denen yaratık. Evet, buradan geri. Madenden dışarı. İlk adımlarımızı atalım. Attık. Ana kabul koydum. Evet, ben şunları alayım. Belki işime yararlar. Al. Hiçbir şey kırmayın diyor. Kusura bakma kim yaptıysa. Kimin yaptığı hakkında en ufak bir fikrim yok. Ama bizim Türklerden biri yapmış. Şuradan bir tane kırdım. Bunu tekrar koyalım. Evet, bunlar işime yarar herhalde. Ne bileyim. Yaramazsa da atarım bir yere. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki bölümde.